Evet, Sibel'i gördük, izledik. Şimdi Sibel'i güzel taklit eden Berfin'e... Vallahi ben zor kombin.
Zoru seviyorum galiba.
Ba- Sen böyle bir kendinle bir rekabet halindesin.
Evet.
Neyi aşmaya çalıştığını bilmiyorum.
Bakalım. Yeni şeyler denemeyi seviyorum diyelim.
Mesela neyi amaçladın? Böyle, böyle gelip burada wow, herkes wow diyecek falan diye mi düşündün?
Hiç bilmiyorum biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorsun.
Hiç.
Hayır demedi mi böyle bu anlarlar anlamazlar gibi hiç endişe duymadın mı?
Risk aldım ya. Duydum.
Ha, o yine de diyorsun.
Yine de ya.
Güzel cesaret, onu anlamaya çalışıyorum.
Denemek güzel. Cesaretliyimdir.
Güzel, peki.
Seviyorum.
Ne konsept ne mesela?
Evet, hazır mıyız?
Çok hazırım.
<laughs> Çok yaratıcıyım şu an.
Lütfen beni şaşırt ne olur.
Ünlü bir dijital markanın eee, röportajına gidiyorum.
Hı, hı,
Yani röportaj yapacaklar benimle.
tamam.
Modacıyım şu şekilde ama.
Ha,
Eee, mesela kişiye özel dikim yapıyorum, tasarlıyorum. Siz mesela bana tarzınızı gelip söylüyorsunuz.
hı,
Hiç olmayan bir şey sadece size özel dikiyorum.
hı.
Ve o da tabii ki marka.
Ona kutür deniyor biliyorsun. Ot kutür deniyor.
Evet. Ama şey yani e, bedenleri yok mesela onun.
Yani
Sadece bir tane.
tam kişiye özel zaten. Bütün bedenine özel.
Kişiye özel. Evet.
Yani eldiven gibi hot couture.
Aynen. Evet.
Okey, peki.
Röportaj yapıyorlar benimle. Röportaja gidiyorum.
Hiç tatmin olmadım onu söyleyeyim baştan.
E Yani tahmin ettim ama hadi.
Hiç hiç olmadı.
E, çay kahve içmeye gitmiyorum en azından.
Gel bakalım sen sen modacısın. O ayrı. O ayrı. Sana geldi hayatım. Çay kahve içmeye gitmiyor en azından.
Hayır ya. Hayır, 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 hayır. Hayır öyle bir şey demedim Öykü. <laughs> Su, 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 su.
Konsepti tam olarak anlamadım.
Hayır sana demedim. Aşkım, su kuşum. Sana hiçbir şey söylemedim.
Böyle baktığım zaman tatlı gözüküyorsun yine. Anlamadım ben. Bir şeyini beğendim senin ama ama genel olarak şu bölgen çok kalın gözüküyor.
Hı hı. Şunu tam sıkamamış olabilirim ya.
Bak nasıl geliyor biliyor musun? Böyle kalın, belin biraz daha sıkı olsaydı keşke.
Evet evet. Gevşemiş olabilir.
Oradan da yine ıı, kalın gelmiş, kalın gitmiş.
Evet.
Ama baktığım zaman böyle hoş gözüküyorsun ama çok iyi der miyim? Çok iyi demem.
Bakalım ya. Ben de emin değilim açıkçası.
Öyküm.
Açıkçası iyi yorum yapmak isterdim ama çok kötü duruyorsun.
Hı hı.
Buradan sarkan ip, buradaki karmaşa, buradaki bolluk, renkler, sarı ayakkabı, sarı çanta, çantanın kumaşı, hiçbirini beğenmedim. Ee, sadece saçlarını çok güzel buldum.
Öykü Hanım.
Ayrıca küpende kırmızı detay mı var?
Evet.
Hiç beğenmedim. Ne alaka?
Bir serçe cikcikliyor mu? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Anlam veremedim. Yani. Evet. Başka?
Beni anlamak için biraz zamana ihtiyacın var, evet.
Ama senin burada o kadar zamanın yok ne yazık ki.
Sen mi göndereceksin?
Sen kendin gideceksin.
Öngörülerime güveniyorum.
Bu kombinle mi?
Birazdan görürsün kimin kimi göndereceğini.
Begüm.
Ben elbisenin ilk halini gördüm. Ee, üç parçayla yayınladın. Elbisenin ilk haliyle o ceketi giyseydin daha çok sevebilirdim. Bir de kır- küpede kırmızı detayları çok parlıyor. Olmasaydı hani hepsi gold, üzerinde kırmızıyla bağdaşacak bir şey yok.
Hı hı.
O olmamış. Ama elbisenin ilk halinin üstüne o ceket alsaydım bence daha güzel olurdu. Evet, o Berfin gözlüğü.
Berfin gözlüğü. <laughs> Seviyorum ya. Vallahi seviyorum.
Gözlük diyor. O Berfin gözlüğü artık bizde.
Artık bu Berfin gözlü.
Öyle mi?
Evet, Berfin gözlü.
Berfin benim yakın arkadaşım. Ona hiçbir şey söylemem onu üzmek için. Yani ama beğenmedim.
<laughs> İyi oldu.
Evet.
Boş ver ya. Bir kere de beğenmek beğeneceksin ya.
Boş verelim değil mi?
Boş ver ya.
Üzülmezsin değil mi? Yani ayakkabı çantanın tonları bile tutmuyor. O kırmızı gözlük ne alaka?
Ay renk katmak istedim, bilmiyorum.
Yani renk var zaten.
Berfin gözlüğü ya. Her şey olur o.
Berfin kombini, Berfin gözlüğü. Evet, ortalamamıza bakalım. Burada sor, hesap sormak istediğim bir puan var mı? Orada iki geldi Buse'den.
Onu göremiyorum zaten. O görünmez benim için.
iki var Ülküm'de.
Yok.
Buse'de de iki var.
Çok karışık gözüküyorsun ve e, üstündeki ceket bol, altındaki de bol ve o gömleğin oradan gelişi falan çok rahatsız etti beni. Ayrıca e, ayakkabı ve çanta e, küpeyle uyum sağlamaya çalışmışsın ama bence çok alakasız duruyor.
Peki.
Bilmiyorum ama e, denemişsin.
Denim, evet denedim.
Saygı <laughs> duyuyorum ama beğenmedim.
Bakalım ya, ben de bilmiyorum arkadaşlar. Kesin bir şey söyleyemem gerçekten.
Peki, iki nokta dokuz. Jürinin karşısına geçebilirsin. Bol şans.
Berfin hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet, bir şey öğrenmeye geldin. O zaman dersi verelim. Berfin'cim, eee, vücudun şekli ve vücudunun tanıyorsun, değil mi?
Evet.
Belin nerede?
Burada.
Base nerede?
Burada.
Omuzlar? Hiçbir şey görmüyor biliyor musun şu anda? Vücudunun o kadar yanlış gösterdin ki. Bir paket gibi görüyorum şu an karşımda. Böyle paket.
Hediye paketi <laughs> olarak gel.
Hediye paketi ve böyle renkler pastel tonlardan e, gitmiş bir şekilde. Ayakkabında, çantanda, yani to- tonlara kullandığın tonlarını sevdim aslında, renkler. O içindeki snobe etmiş poplin gömlek de hoşuma gitti. Ama vücudun proporsiyonu e, şeyde, şeklinde e, tamamen bozuk görünüyor.
İvana, onun belini bir tekrar bağlasana, bir oturtsana. Belki fark edebilir. Ben de katılıyorum.
Haydi bakalım.
Bence o bizi yanıltıyor.
Gevşedi oturunca olabilir.
Hatta bir etrafından dolayıp sırtında onu sıkı bağla. Böyle belini görelim.
Ne yaptın?
Heh.
Bel, e, belinin yok ettin, basını yok ettin, omuzunu yok ettin. Hiçbir şey görünmüyor. Sanki böyle ç- çuval giydin geldin yani. Şimdi burada tabii ki ya bu moda şu anda, bu tarz ceketler moda, oversize falan filan, vatkanın şeyine ama bak bunu bayıldım. Keşke bir kot pantolonlara kombin etseydin. Bu eteğin de hem burada e, şeyde genişsin, hem altı da genişsin. Çok fazla.
Hı hı.
Bir yerde sakin tutman gerekiyor. Ya da bu ya da bu. Karar vereceksin.
Tamam.
O küpeler Allah aşkına. Küpeler şok.
Çıkarayım mı? Çıkarayım mı?
Çıkart.
Vallahi küpe çıkart ya, ya çıkartma ya, bırak artık da.
Valla çıkartıp gel.
Yani şimdi böyle bir spor şık bir şey, o arabesk küpe ne gerek var?
İşte.
E işte tamam. Ona göre puan. İşte.
Bir Müslüm Baba var mı?
Bir Muslum Baba çalar.
İster misin?
Seni Müslüm Baba da kurtaramayabilir.
Ne verelim damardan?
Haydi Muslum Baba açalım. Haydi kızla gönderelim.
Haydi.
Hadi gönderelim bir Müslüm.
Vallahi.
Sen bilirsin.
Merak ediyorsan puan veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Gider.
Evet. Bir dahaki kombinime o da.
Buraya kadar yani. Aynen son pişmanlık.
İnşallah öyle olmasın.
İnşallah. <laughs>
Yani
Ee, Ivana'ya sonuna kadar katılıyorum.
Ay canım, öpeceğim şimdi seni. Öpüyorum bak. Bak öpüyorum bak. Oh katıl be. İçimde geldi be. Katıldı. Ha, ikinci kere katıldım bugün ya.
Vallahi. Bugün çok uyumluyum.
bugün evet uyumlu.
Ay canım benim.
Maşallah.
Öyle güzel.
Maşallah evet.
Maşallah.
Nazar değmesin.
Ee, normalde benim hiç beğenmeyeceğim e, abartıda bir parça bu. O yüzden ben mesela bunu giyseydim, bunu tek başına bırakıp böyle patlatmak isterdim. Ne ister? Sımsıkı bir saç ister. Yukarıdaki o hacim, ortadaki belin ve tekrar o hacimi görseydik çok güzel gelecekti gözümüze. Tek başına bence güçlü ve güzel bir parça. Bunu seçmiş olman da benim hoşuma gitti. İddialı ama bu iddia da senin tarzını göremiyorum. Aslında çok fazla eleştirilecek şey var. E, parça olarak dediğimiz gibi çok güzel. E, sana da yakışmış, fiziğine de yakışmış ama böyle giyilmezdi.
Teşekkür ederim. Haklısın.
Lütfen yarın kendin gibi giyin gel.
Teşekkür ederim.
Berfin ben seni hiç beğenmedim. <laughs> Direkt baştan söyleyeyim.
Bugün herkes hiç beğenilmiyor.
Evet yani hiç e, şeye girmeyelim. E, öyle giyinseydim böyle giyinseydim falan.
Hı hı.
Yani hiç oralara girmeyeceğim bile. Ben seni hiç beğenmedim. Yani inanılmaz kötü bir kombin. E, çantanın rengi başka,
On sekiz nokta dokuz.
Vallahi ne diyeyim?
Olmadı yar. Ne yapalım?
Ne yapalım? Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Görüşmek üzere.